Çocuklar başlıyoruz birazdan.
Böceklerle tanıştılar, faydalı böceklerin tarıma faydalarını öğrendiler.
Merve ablanız anlatsın.
Bakın gördün mü böcekleri?
Manisa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü Rusça konuşan çocuklar için böcek şenliği ve organik tarım eğitimi düzenledi.
Bu güzel, keyifli program sizlere hem doğayı hem böcekleri tanıtacak hem de böceklerden korkmamanız gerektiğini, onlarla ilişki kurarken, onlarla dokunurken nelere dikkat etmeniz gerektiğini, nasıl bir ilişki kurmanız gerektiğini de öğretecekler. Doğaya ne kadar faydalı olduklarını anlatacaklar sizlere buradaki öğretmenleriniz.
Rusça Konuşanlar Eğitim ve Kültür Derneği'nden gelen taleple düzenlenen eğitim programına katılan minikler hem öğrendiler hem de çok keyifli vakit geçirdiler.
Isırgan otunu suda bekletiyoruz çocuklar. Tamam mı? Bir süre bekleyince onun içindeki maddeler suya geçiyor. Onları biz domateslerimize böyle ilaç olarak atarsak domatesin üzerindeki böcekler kayboluyor.
Ziraat mühendisleri çocuklara çevre, insan, bitki ve hayvan sağlığını korumanın önemini anlattı.
İlaçlasaydık daha çok ürün alacaktık. Ama biz daha çok ürün almayı mı isteriz, daha sağlıklı olmayı mı isteriz? Daha sağlıklı olarak.
Çocuklarda doğa ve çevre bilincini geliştirmek için düzenlenen etkinlikte organik tarım maskotu da organik tarım ve faydalı böcekleri minik öğrencilere örneklerle gösterdi. Etkinliği Manisa'nın farklı ilçelerinde sürdüren Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şubesi teknik personeli okul okul dolaşıp çocuklara doğa sevgisi aşılamaya devam ediyor.